Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizden Gelenler serisinin 5. videosuyla karşınızdayım. Bugün Ozan arkadaşım kendi sunucusunda devlet gücü etkinliğine katılacak. Bunun için de benden biraz bilgi aldı arkadaşlar. Yardımcı oldum kendisine ve etkinliğe katıldı. Etkinlikten sonra da güzel bir içerik oluşturaraktan benimle paylaştı. Birazdan onu izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Devlet gücü etkinliği var bildiğiniz üzere. Kendi çapımızda bir sunucu devlet gücü etkinliğine gireceğiz. Mustafa sağ olsun yönlendirmesiyle beraber bildiğim sandığım çoğu şeyin aslında biraz yanlış olduğunu, sonrasında onunla beraber bazı şeyleri öğrenince onun da yönergesiyle beraber bir video çekmek istedim. Bana çok yardımcı oldu gerçekten. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Umarım ona da ve bilmeyen arkadaşlara da benim gibi yararı olur. Yaklaşık bir yıldır oynuyorum arkadaşlar ama basma kalıp bilgilerle oynuyordum hep. İşte önce kitapları basayım, sonra payları basayım, işte şunu basayım, bunu basayım. Vezirin tipini seviyordum, şeklini seviyordum, ona göre basıyordum falan filan derken bir baktım ki işin rengi öyle değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar devlet gücünle ilgili bilmemiz gereken temel şeyler 3 tane kulvarımız var. Yani 3 tane en güzel devlet gücü getiren alan var. Birincisi hatunlar. Hatunlar bu işin piri arkadaşlar. Yani uyumu olan vezire, cariyesi olan vezire basacağımız devlet gücünden gelen rakamlar hunharca. Yani Allahu Ekber dağlarında hüküm sürüyor diyebilirim. İkinci bir kulvarımız kitaplar arkadaşlar. Kitaplarımız çok önemli. Kitapların birikimini yapın. Rastgeleler vesaire. Kitapları şimdi birazdan basarken anlatacağım nasıl olduğunu. Etkisi çok fazla fark ediyor. Ya şöyle hemen bahsedeyim hatta. Normalde bendeki şu an kitapların sayısı 25 milyon civarında arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. 25 milyona yakın bir kitap sayım var. Hesaplayabilirsiniz. <clears throat> Bu arada benim hesaplarım artı eksi 1 milyon falan diye hesaplayın. Yani tam net olarak ben trank trank diye sayı veremeyeceğim. Ama 25 milyon civarında kitaplarım arkadaşlar. Fakat uyumu olan vezire bastığınız sayı zaman sayı hunharca oluyor. İki katı oluyor. Yani örnek veriyorum. Mesela hiç uyumu olmayan bir vezirine bastığım zaman ne bileyim mesela Hadım Süleyman veya böyle daha kullanılmayan elverişsiz bir vezire bastığım zaman gelen devlet gücüyle uyumu olan bir vezire bastığım zamanki gelen devlet gücü arasında dağlar kadar fark var. Eğer rush yapmak istiyorsanız, yani devlet gücünde ani artışlar istiyorsanız yapılması gereken şeyler, ya benim öğrendiğim kadarıyla aktarayım size.
Mesela arkadaşlar vezirleri aldığınız zaman hemen seviye yükseltmemeniz gerekiyor. Bakın ben iki tane yanlış hata yaptım mesela. Tolunay Hatun ve Bennu'da bu hatalar yaptım ben. Sonradan akıllandım ve bunları da yapmadım. Cenovalı ve Hüner Hatun'da yapmadım. Vezirlerimi aldım, beklettim. Yeteneklerini kasıyorum. Yaklaşık 2000-3000 yeteneğe geldiği zaman bunların seviyesini arttıracaktım şu şekilde arkadaşlar. Şu an arttırmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü rekabette olduğum insan güzel bir devlet gücü basmış. Onun için. Şu anda bu vezirleri bakın şu şekilde olduğu zaman özelliklerine bakın, 30 milyona 8 milyon, 8,5 milyon. Yeteneklerini arttırdığım zaman ve ani bir şekilde seviye artışı yaptığım zaman gelen devlet gücü hatırı sayılır bir devlet gücü. O yüzden bunları hemen ilk başta seviye yükseltmeyin arkadaşlar. Vezirlerinizin seviyesini hemen yükseltmeyin. Önce yeteneklerini basın. Ondan sonra seviyelerini yükseltin ve mümkünse arkadaşlar şuradan göreceğiniz üzere burada uyumu olan vezirlerin, yani şurada uyumu olan vezirlere basın arkadaşlar. Gidip de sevdiğiniz zaman tipini sevdiğiniz vezire basmayın mesela. Eğer bu oyunda yapmak istiyorsanız eğer yani vezirler olarak size önerebileceğim Kara Murat, Hersekzade Ahmet zaten vip olunca hemen geliyor. Kara Murat vip 3 olunca geliyor. Ve muhteşem vezirdir arkadaşlar. Tabii ben bunu bilmiyordum o zamanlar. Hemen gittim. Yenilmezi alır almaz Kılıç Ali adını sevdiğim için Kılıç Ali'yi yaptım. Kara Murat'ın tipini sevdiğim için Kara Murat'a biraz verdim. İşte sonra dağıttım böyle ikinci yenilmez falan yaptım. Yenilmez rozet çabuk kazanılıyor diye. Sonra fark ettim ki işin rengi öyle değil arkadaşlar. Bu adam yıldızlamak için 45 tane yenilmez rozet istiyor. Ciğerim çıktı yani, bunu çok canım acıdı. O yüzden bunu böyle şekilde yapmadım. Muhteşem vezir kasmak daha mantıklı. %8 veriyor zaten uyumdan arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Çok karlı. Diğer taraftan ben yükleme yapacağım. Abi şeyim yok benim, tamahım yok falan diyorsanız devşirme alın arkadaşlar. Her etkinlikte yükleme yapın. 4 tane devşirme elde edin. Ondan sonra uyumdan gelecek yetenek ve devlet gücü şeyi çok fazla olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar genel şeylerim bunlar. Kitaplar, cariye ve seviye yükseltmeden gelen, yetenekli vezirlerinizin seviyesini yükseltmekten gelen devlet gücüyle etkinliklerde güzel bir rush yapabilirsiniz. Yani ani artışlar yapabilirsiniz. Ben 10 dakika kala başlamayı düşünüyordum. Hatta şu an 10 dakika kaldı. Yavaştan başlayalım arkadaşlar. Tahmini sayım 178 milyon şu an artıracağım. Öyle hesapladım. Umarım olur. Umarım arkadaşları yenebiliriz. Diyelim ve artık ya Allah bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Devlet gücü basarken çok konuşamayabilirim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Bu arada devlet gücü basmadan önce arkadaşlar bu hataya düşmeyin. Eski sunucumda düştüm. Şunlar olsun arkadaşlar. Bunlar işin ekmeği. Bunlar hayat. Bunlar çok güzel. Bunlar Milka'nın Morine'yi arkadaşlar. Bunlardan olsun elinizde. Hatta fazla sayıda olsun ki yani ne olur ne olmaz. İşi riske atmayın. Piyangoya vurmasın size. Diyelim ve başlayalım. Ya Allah. <clears throat> Bu arada devlet gücünü önceden göstereyim de. Şu an 10 milyona yakın zaten bastım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Altın sıkıntımız yok arkadaşlar. Evet. Bunu 405 yapmayacağım. Rengi sarı kalabilir aslında. Şimdilik bu şekilde dursun arkadaşlar. Bunun ben yani bildiğim bir hatayı söyleyeyim size. Buna bastığınız zaman arkadaşlar devlet gücü artmıyor. Ben bunu öyle biliyordum. Öyle bir şey yok. Veya size daha trajikomik bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şöyle diyeyim. Bir saniye. Şunu basayım anlatayım. Arkadaşlar ben önceden vezirime paşa paşa basardım. Yetenek metenek sonradan basardım. Şöyle 350'ye getirirdim. Tamam mı? Sonrasında kaftan beklerdim arkadaşlar. Kaftan beklerdim ki Allah yüzümüze gülsün bir kaftan versin de o kaftanı şey yapalım diye. Bunu yapmayın. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Bu bir dramdır. Bakınız bu bir dramdır. Gerçekten bu bir dramdır arkadaşlar. Bunu 350'den 400'e çıkardığınız zaman böyle hatırı sayılır bir Dg gelmiyor arkadaşlar. Yani bekleyin abi. Şu veziri aldığınız zaman, tamam mı? Basmayın abi, ne olacak? Her meydanda bir veziriniz yensin. Şunu basma abi. Bunu beklet, tamam mı? Basacaksan illa buna mesela. Beklet abi. Yetenekleri ver. Paşa paşa dursun orada. Ne canı acır, ne bir yorulur, ne bir şey yapar. Ekmek gibi orada durur o. Baba yiğittir zaten. Orada durur o. Ondan sonra basarsınız ona. Daha böyle bir rush yaparsınız. Evet, devam edelim. İki vezirime kaftan giydireceğim için iki vezirlik kaftan şey yaptım arkadaşlar. Ben yine de giydirmeyeceğim. Sarı sarı dursunlar. Eğer meydanda otomatik yapan bir adam varsa eğer yeşil sarı falan geldiği zaman sarıya vurur. 2000 yetenekli vezirlerime vurur. Benim için çok tatlı olur yani. Evet, bunları mesela iki vezir bastım şu an arkadaşlar. Yaklaşık 90 milyona yakın bir Dg geldi. Yani gördünüz. Görünen köy yakın, uzak değil. Güzel bir Dg geldi arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buradan sonra kitaplarıma geçmeyi düşünüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben kitaplarımı Allah ne verdiyse Şöyle babaya veriyorum. Bu Milka'nın Morine'yi arkadaşlar. Bu güzel bir adam. Bu iyi bir insan. Bunun cariyesi var. Bunun cariyesine verin. Ben gittim başlarda Cilve Saz'a verdim. Çok hatırı sayılır bir arkadaşım. Bana dedi ki ya dedi Ozan dedi, Koca Davut dedi güçlü bir adam. İyi bir insan falan böyle. Ben de dedim tamam baba öyleyse ne yapalım. Biz de ona veririz dedim. Yapmayın. Bunu yapmayın dostlar. Ben yaptım. Siz yapmayın. Lütfen. Cilve Saz'a gittim verdim mesela. Şu an deneyim etkinliğini alamıyorum. Sonradan gözüm açıldı benim. Siz bunu yapmayın dostlarım. Evet şöyle verdik. İliğine kadar verdik arkadaşlar. Güzel. Güzel. 40 milyona 45 milyona yakın kitabımız oldu. Sanmayın ki 45 milyonla kalacak. Onun uyumunu bastığımız zaman uyumdan da güzel bir Dg gelecek arkadaşlar. Uyumla beraber de onun bir etkisi var. Burada eşyalarımızda da zımbırtılarımız var. Bunları da basıyoruz. Şöyle. Oh. Ay pardon, ben onu göstereyim. Keşke gösterseydim onu. Ben hiç şey yapmadım onu. Durun. Hı. Şöyle arkadaşlar. Paylar konusunda bazı arkadaşların işte soruları falan oluyor. Ya arkadaşlar paylarla ilgili herkesin kendi taktiği var. Yani diyor ki ben şu saatte basıyorum, ben bu saatte basıyorum şeklinde. Doğrudur abi. Tutar. Öyle bir şey varsa bilmiyorum ben. Ama ben arda arda basıyorum genelde payelerimi. Ve devlet gücü etkinliğinde asla paye basmıyorum. Bakın devlet gücü etkinliğinde sunucular arasında falan girmeyeceksiniz eğer. Paye basmayın. Gerek yok. İcap etmez. Yani. <clears throat> Şöyle sıralamamıza da bakıyorum bir yandan. Bizi geçiyor falan mı ya da bir hareketlik var mı? Hiç hareketlik yok maşallah. Uyuyorlar muhtemelen. Sessiz sessiz biz bu işi götüreceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Evet kitaplarımızı da hallettik. Şimdi bundan sonra şimdi bu hanım abla bu iyi bir abla arkadaşlar. Bu Lalezar sevdiğimiz bir ablamız. Janti adam. Şimdi bakın burada yıldızlama olayı var. Hemen ondan da kısaca bahsedeyim. 4 dakikamız kaldı zaten. Bir yeteneği yani şunu sıfırdan 5'e 6'ya getirebilmek için arkadaşlar 1 nokta bilmem ne kadar 1 milyon inci gerekiyor arkadaşlar. İnciler de şurada. Şimdi bende 1.600 milyon falan var. Ben bilgi rushlamıştım o zaman altın şey yapmak için. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ben altından gittim. Sonradan şimdi politikamı fullleyeceğim. Geri kalan da itibar ve güce dağıtacağım arkadaşlar. Şöyle verelim artık. Yıldızlıyorum. Maksimum yıldız yaptım. Şunu politika yıldızlayacağım.
Maksimum oldu. 258 milyonum kaldı abicim. Şimdi bunu ne yapacağım? Şu şekilde güce vereceğim. Evet, bu benim alarm sesim. Duydunuz. Eşit vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Eşit bir şekilde lanse ettirdik arkadaşlar. Şimdi bundan sonra babayı yükselteceğiz. Evet. Elim ağrıdı. Evet arkadaşlar, 200 milyona yakın bastık. Sayın beklenen sayının üstüne çıktık aslında. Aslında şu an durabilirim. Yani bekleyelim. Bir havayı koklayalım. Kurnaz olacağız. Bakın 167 milyon yaptı. Adamda bir Yusuf Yusufluk hissediyorum. Elindeki malı bastı bu. Ama hoca durur mu? Yapıştırmış cevabı felsefesine dayanaraktan biz yine de sağlam kazağa bağlayalım diyerekten 3 milyar var burada zaten. Verelim. Sıkıntı değil, verelim. Politika verelim. Hatta kimseyi küstürmeyelim. Bundan da verelim. Versem daha fazla da verebilirim arkadaşlar. Yani o 200 milyon 240'ı görür yani. Rahat görür. Hatta. Mesela ben buna artık binlik bir kitap verdiğim zaman arkadaşlar 1000 olmayacak devlet gücü. Daha fazla olacak. Şöyle bir bakalım sıralamaya. Ne alemdeyiz? Güzel bir alemdeyiz. Tahminimce, zannımca bu kadar yeterli olacaktır. Ama biz yine de risk almıyoruz arkadaşlar. Risk yok. No risk. No risk diyerekten şöyle şunları verelim birazcık.
Şunu da verelim biraz. Kimse küsmesin. Kimseyi küstürmüyoruz. Tahminimce şu an etkinlik bitti. Yani yine de ben şöyle bakayım bir. Evet. Evet arkadaşlar. Risk yok arkadaşlar. Risk almıyoruz. Fark ataraktan yaptık bu işi. İsteseydim şu an daha fazla da devlet gücünü artırabiliyordum. Yani siz de farkındasınız şu an. Bakın 1,5 milyara yakın şeyim kaldı. Daha da arttırabilirim. Arttıracak mıyım? Asla. Neden? Bekleyeceğim. Bir sonraki devlet gücünü beklemek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki devlet gücü geldiği zaman o zaman da belki bir şeyler yaparım. Ya da birikime devam ederim. Bir etkinlik varsın olsun almasın, öbür etkinlik birincilik alırım. Ya da sunucular arasındaki etkinlikte işler yapabilirim. Bakın arkadaşlar, söylemek istediğim bir şey var benim. Bir etkinlikte ödüller bellidir arkadaşlar. Bakın mesela burada adam diyor ki abi diyor 10. da olsan diyor sana bunu vereceğim. 6. da olsan sana bunu vereceğim diyor. Tamam mı? Veya 20. de olsan bunu, 11. de olsan bunu, 50 de olsan bu, 20 de olsan bu. Şimdi bu rakamı değiştiremiyorsam eğer benim örnek veriyorum. Bakın 6. mesela 60 milyon basmış. 10. 50 milyon basmış. 10 milyon bir Dg farkı var mesela. Şimdi bu 10 milyonu basmak için çırpınmaya gerek yok. Olabiliyorsam 5'i garantileyebiliyorsam ona göre devlet gücü basarım. Yapamıyorsam basmam. Bunu her etkinlikte yapın arkadaşlar. Bakın paye hiç kullanmadım. Yani paye biriktirebilirdim. Geçen yetenek etkinliğinde arkadaşım almak istedi. Ben de onu kırmadım. Şöyle göstereyim. Arkadaşım aldı o etkinliği. Canı sağ olsun dedik. Şu şekilde şu köşede oturduk. Yani yetenek etkinliklerine girmezseniz eğer o payeler birikebilir, kullanabilirsiniz. Ama ben onu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani sunucular arasında gireceksiniz eğer. Hani kesin bir şey olsun istiyorsanız çantanızda durabilir. Ama çok gerek var mı? Açıkçası çok gerek yok. Vezir yeteneğinde mesela 5 tane yenilmez muhteşem rozet veriyor arkadaşlar. Hatırı sayılır bir rozet. Yani bu rozetleri biriktirmeniz sizin için iyi olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Yani etkinliklere göre oynayın. Devlet gücünü şey yapmayın. Samimiyet zaten samimiyet ve cazibe biriktirmeye dayalı. Deneyim için size yegane söyleyeceğim şey arkadaşlar, cariyeyi bir cariyeye verin. Ve bunun belli bir şeyi olacak arkadaşlar. Bakın mesela burada 30 bine geldiği zaman ikinci sırdaş falan olduğu zaman arkadaşlar diğeri 150 bin istiyor. Yani uçuruma bakın arkadaşlar, 15 bin, 30 bin, 150 bin. 2 katı 5 katı falan. Absürt bir rakam. Ben bunu yapmanızı önermiyorum. Mesela bunu 30 bine yaptıktan sonra arkadaşlar belli bir seviyeye geldikten sonra ikinci cariye yapmak istiyorum. İkinci cariyem de zaten şey olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bu vezirime evet güçlü veriyorum. İkinci bir cariyem, ikinci vezirimin cariyesi olmasını istiyorum. Bu ya Hersekzade olacak arkadaşlar. Ya değil, hatta tek Hersekzade olacaktır. Hersekzade'de güç ve İtibar şeklinde gidiyor. İki kulvardan gidiyor. O şekilde yapabilirsiniz. Siz de tabii tercih sizin. Ve size söyleyebileceğim şey mesela kitap parçaları ile ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kitap parçalarını düşük 2 yıldızlı yeteneğe basmanızı tavsiye ediyorum. 5 yıldızlıya normal paya basabilirsiniz. 6 yıldızlıya ise süper paya basabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel, daha güçlü bir devlet gücüne ulaşabilirsiniz. Daha yeni başlayan arkadaşlar için eğer varsa sunucuya girer gitmez. Eğer vip atacaksanız, böyle bir niyetiniz varsa vip 3 yapın arkadaşlar. Verin Kara Murat'a yükü. Omuzlasın. Babacan bir vezirdir. Sırtlar. Onu full yapana kadar devam edin. Yani ben dediğim gibi yanlış direktiflerle oyunu yani 2, 3, 3, 4 serverde oynadım arkadaşlar. Her serverde bir şey öğrenerek devam ettim. Yani bu server benim için artık şey oldu böyle. İnciğine cinciğine kadar bildiğim bir server oldu. Bundan sonraki eğer bir şeyde oynarsam artık daha bilgili bir şekilde oynayacağım. Hepinize teşekkür ederim bana katlandığınız için. Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum. Yani benim akıl hocamdır. Aynı zamanda dostumdur da. İyi bir insan. Çok sağ olsun. Çok güzel emekleri var. Çok güzel şeyler yapıyor. Onu da tebrik ediyorum. Sonuna kadar destekliyoruz. Arkasındayız. Her türlü yardım, destek. Bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım Ozan arkadaşımızın hazırlamış olduğu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimler özelliğini açaraktan da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.